Merhaba, Doktor Sezin Aslan, Özel Dünyam Hastanesi'nde çocuk hekimi olarak çalışmaktayım. Bugün kısaca sizlere erken ergenlik belirti ve bulgularından ve ne yapmanız gerektiğinden bahsedeceğim. Ee, özellikle çocuklarda, kız çocuklarda sekiz yaş alt, sekiz yaş üstünde, erkek çocuklarda da dokuz yaşın üzerinde biz ergenliği bekleriz. Bu yaş gruplarından önce e, başlayan belirtiler bizi e, özellikle bu konuda ikaz etmelidir. Bunlar nelerdir? Kız çocuklarında sekiz yaşın altında göğüs büyümesi, e, sekonder cinsiyet karakterleri dediğimiz işte seste kalınlaşma, hızlı boy uzaması, aşırı kilo alması, tüylenme, genital ve koltuk altındaki tüylenmeler bize, bizim açımızdan uyarıcı olmalı. Erkek çocuklarda da bu söylediğim şeylerin dokuz yaş altında başlaması, buna e, göğüslerde büyüme yerine testis volümü dediğimiz yumurtalıkların büyümesi şeklinde söyleyebiliriz. Bizim aile olarak, yani ebeveyn olarak yapmamız gereken şeyler bu yaş grubundaki çocukları yakın takip etmek ve özellikle hormonlu beslenmeden kaçınmaktır. E, maalesef e, yanlış bildiğimiz doğrular var bu konuda. E, örnek vereceğim, birkaç tane örnek vereceğim. E, mesela çocukların gazlı içecek, Fanta, östrojen içeren bir içecek, içecektir. Bıldırcın yumurtası yine östrojen içeriği yüksek olan bir yiyecektir. Ee, onun dışında lavanta kokuları, lavanta yağları, bunlardan çocuklarımızı hormonal beslenmeden, aşırı işte sucuktur, salamdır, bu tarz beslenmelerden uzak tutmaya çalışmamız gerekmektedir. Bu saydığım bulgularından bir tanesini bile tespit etseniz mutlaka bir çocuk hekimine başvuraraktan bu süreci takibe almamız gerekiyor. Bizler ne yapıyoruz? Bizler çocuklarımızın hormonal düzeyine, kemik yaşlarına ve mevcut boy ve kilo persentillerine bakaraktan bunları üç ay aralarla, gerekirse altı ay aralarla takibe alıyoruz ki müdahale edeceğimiz noktayı kaçırmamaya çalışıyoruz. İnşallah hiçbirimizin başına gelmez. Hepinize sağlıklı, koronasız günler diliyorum.